Selamlar, ben fizyoterapist Caner Çetin. Daha önceki videomuzda fibromiyalji tanı kriterlerinden bahsetmiştik. Şimdiki videomuzda da fibromiyalji semptomlarından, yani bulgularından bahsedeceğiz. Şimdi fibromiyalji rahatsızlığında ilk önce kişi şunla başvurur hekime. Çok fazla yorgunum, kolumu bile kaldıramıyorum, çok fazla ağrılarım var diye başvururlar. Bunu kimseye de inandıramazlar. Çünkü görünürde böyle bir şey yoktur. Yani testlerde hiçbir şey çıkmaz, çok sağlıklı görünürler, hareketli görünürler ama gerçekte arkada olan bir ağrı söz konusudur. Ve genelde de bundan şikayetçi olurlar. Ben bunu ilk okuduğum zaman, e, okulda gördüğümüz zaman hani çok kavrayamamıştım ama gelen hastalarda bunu çok net gördüm. Gelen rahatsızlıklarda çok net gördüm. Çünkü geldikleri zaman şundan çok bahsediyorlar. Benim çok fazla ağrım var ama bana kimse inanmıyor. İş yapamıyorum, çok yorgunum, kimse inanmıyor şeklinde çok fazla yakınmalar oluyor. Evet, aslında fibromiyaljideki ağrı gerçekten var. Yani insanlar gerçekten böyle bir ağrı çekiyor. Yani hipokondriyozis gibi bir hastalık hastalığı veya evham durumu yok. Kişi gerçekten ağrı çekiyor ve bunu yapamıyor, hareket edemiyor, kısıtlanıp kalıyor, sürekli dolaşan bir ağrısı var ve bunun yanında da bir sürü yirmi yirmi beşe yakın semptom var. Şimdi birazcık o semptomlardan bahsedelim. Bu semptomlar neler? Şimdi bu kişilerde öncelikle hassas bağırsak sendromları, hassas bacak sendromları görünebiliyor. Ee, aynı zamanda mide problemleri yaşıyorlar ve çok fazla kas seyirmeleri, uyuşmalar, e, parestezi dediğimiz durumlar oluşuyor. Göz seyirmeleri çok fazla var bu hastalarda. Aynı zamanda psikolojik etkenler zaten bahsettiğimiz gibi çok fazla var. Anksiyete, depresyon oluşuyor bir süre sonra. Aslında bunlar birbirini tetikliyor olabilir ve anksiyete hastasında da fibromiyalji oluşuyor olabilir. Bir fibromiyalji rahatsızlığında anksiyete de geliyor olabilir yanında sekonder olarak. Çünkü anksiyetenin depresyonun semptomlarıyla baktığınız zaman fibromiyaljinin semptomları çok aynı. Yani ikisinin de semptomlarını açıp bakalım. İkisindeki semptomlar da birebir aynı görünüyor. Bunun üstüne ben çok yoğunlaştım. Çok fazla aslında araştırma yaptım. Galiba aradaki fark şöyle diyebiliriz. Fibromiyaljide ağrı ön planda. Yani gerçekten bir ağrı çekiyor ve gerçekten bir yorgunluk var. Yani fizyolojik olarak etkileniyor. Bunun dışında diğer semptomlarımız apaynı. Yani bu diğer semptomlar neler? İşte acı eşiğinde düşüklük, çok fazla acı hissedebiliyor, çok fazla e, duygusal boşluğa düşebiliyor. Hava, kafada bir basınç hissi var sürekli. Sürekli bir dolanan ağrı var. Yani diyor ki bir gün kalkıyorum kolum ağrıyor, bir gün kalkıyorum başım ağrıyor, bir gün kalkıyorum bacağım ağrıyor. Her gün farklı bir yer ağrıyabilir mi diyor ya. Yani gerçekten öyle. Yani çok saçma bir yerim ağrıyor diye geliyor. Her gün bir yere ağrıyor. Onun dışında farklı yine semptomlarımız var. Ee, oturduğu yerde aşırı terlemeler olabiliyor. Aşırı titremeler olabiliyor. Gözlerde kararmalar olabiliyor. E, dalıp gitmeler çok fazla oluyor. Kulak çınlamaları fazla olabiliyor. Bu tür semptomlarımız da var. Ama bunları teker teker açıp videoyu uzatmayalım. Bu semptomların genel halini aşağıda paylaşacağız. Oradan okuyabilirsiniz açıklamalarla beraber.